Tamam oğlum sakin ol be. Lan!
Lan! Ağzını kıracağım lan o heriflerin.
Sebahattin'le Gümüş'ü görünce attı bunun asfalyalı.
Hepiniz düğünümü bekliyorum ona göre.
Bir hafta mühlet. Ben paramın hepsini istiyorum İsmail.
Neden hep bunlar kazanıyor Sadıç? Ha?
Kızımdan uzak dur.
Dün senetlerin son günüymüş Sadıç.
Bir an var ya yarın diyeceğini zannet.
Yok gari.
Yuh gari.
Hakikaten yuh yani.
Bu ne Sadıç? Üç kuruş para var burada.
Vallahi Sadıç bende üç kuruş da yok. Sen deyiver ha.
İyi ki varsınız Sadıç lan be.
Aracı haciz edeceğiz.
Haciz mi?
Bizi de alacaksınız lan.
Radyocu İsmail gönderdim o sene.
Biz bu işi bitireceğiz. Kaçırırız kıza.
Sen şimdi ciddi ciddi.